Icardi sektirdi. Kerem çekiyor. Bu işi güzel yapıyor. Sol ayağıyla vurdu direkt.
Gene direkt. Gene defans.
Icardi'ye verebilir miydi bilmiyorum hocam ama burada artık sen vurursun yani.
Çarşafla.
Icardi'nin çevresinde adam var.
Yok yok.
Burada vuracaksın.
Artık yok. Burada vurursun. Kalabalık çünkü Icardi'de. Icardi istiyor ama Icardi adam çekiyor ama veremezdi bence.
Yapacağını da yapmış. Yani ya Icardi biraz isyan etmiş ama yok artık direğe.
Artık vururdu.
Adam direğe giden top gol de olabilecek top dolayısıyla.
Icardi'nin arkasından da bir rakip geliyor.
Var var. İki kişi var orada.
Yani verse nasıl verecek? Devam edelim.
Yapacağını yapmış burada Kerem. İyi bir pozisyondu. İkinci direkten dönen topu Galatasaray'ın.
Kerem girdikten sonra iyi işler yaptı.
Evet.
Beşiktaş defansını bayağı bir hırpaladı.
Burada Cenk, ben buna orta şut karışımı dedim.
Orta yaptı. Muslera, işte bu büyük kalecilik. Çok zor bir toptur hocam.
Değil mi?
Eğer bunu iki elle veya sol elinden çıkarmaya kalkarsan içeriye düşersin. Ancak bu pozisyonu yavaş yavaş yavaş, bu çok güzel. Bu pozisyona gel geriye. Bak.
Hocam baksana 2-3 adım geri geliyor ya.
Ancak hocam bu bak sağ elinden ancak bunu sağ elinden atarsın. Bunu sol elinden atmaya kalk, topla beraber içeri düşersin. Hakem tekniğinde. Çok net söylüyorum.
Büyük, büyük kaleci hocam.
Büyük kaleci. Evet, devam edelim.
Ya hakikaten zor. Çünkü bak bir iki adım ve önce de şöyle yapıyor.
Çok. Tabii.
Daha sıçrayabilmek için şey alıyor yani, ivme kazanıyor.
Tabii.
Öyle yapıyor. Çok zor iş ya.
Yan yan geliyor ve tek ayak üzerine iyi çıkıyor.
Çok zor iş.
Çift takma yan yan geliyor artık.
84 dakikada bu arada.
Evet. Galatasaray'ın korkulu dakikaları.
Evet. Yani bu dakikalardan sonra bayağı
Ama etten duvar yaptılar bak. İnatla çok iyi savundular ha. Kontrolü de değildi. Abi çok zor maçtır bu iş ha. Bu tip maç çok zordur bu dakikalar. Hocam.
20-25 dakika force ediyorsun.
Tabii.
Direkler falan bir anda iş gidebilirdi.
Bir gol yesen bütün emeklerin gidecek.
Tabii.
Onun için Galatasaraylı oyuncular burada bayağı bir canla başla mücadele ettiler. Tekmeye kafa koydular. Devam edelim.
Devam ediyoruz. Bu kez Redmond ortalıyor. Muleka indirdi.
Evet.
Weghorst hocam bu yani destek ayağını da çok kötü koymuş zaten. Çok kötü vurmuş ya.
Ya pek kötü vuruyor ama bayağı da kapanıyor ya şey. Bak bir oyuncu geliyor, bir de kaleci var.
O zaman tekrar Muleka'ya verebilir.
Onu yapabilirler ama artık bu dakikalarda hocam dakika gelmiş 87, 88 yani.
Çekip.
Dışarıya çıkarsa 3 kişi boş bak arkada.
Çok bomboş arkadaşları.
Bak arkada bomboş.
Çıkarabilse boş kaleye sokacaklar topu.
Hadi çerçeveyi tuttursan yine doğru vuruşu yaptın diyelim. Abi dağlara taşlara vuruyorsun. Bu tarafta 3 arkadaşım var.
Evet. Tam vururken durur musun? Dur. Tam vururken dur. Bak.
Hocam o kadar bir yakın ki ayaklar birbirine.
Vurmayıp bak. Vurmayıp bir çekse var ya bomboş kaleye gol atarlar. Bomboş.
Şu kadar yakınlıkta o şutu yapamazsın zaten.
Evet. Evet.
Ha, Muleka boş. Geride kimse o Joseph mi?
Muslera ellerini açmış.
Evet.
Öteki oyuncu Galatasaray yere yatmış. Devam var mı başka pozisyon?
Var. Evet. Rashica burada hızını konuşturdu ama
Evet.
vuruşu burada Mert de dokunuyor galiba parmaklarının ucuyla.
Dokunuyor. Zaten ondan gidiyor dışarı top.
Tabii tabii. Bak bir şey var.
Dışarıya ondan gidiyor.
Gol olsa güzel gol olurmuş.
Bayağı slalom yaptı buradan. Yani daha erken görüntü vardı ama.
Evet. Rashica da o bölgeyi forma benim diyerek kaptı.
Bak Icardi'ye dikkat et. Önünü nasıl açıyor. Bak şimdi. Bak. Hop bak. O tarafa gidiyor. İnanılmaz dikkat çekiyor. Kafasını bozuyor defansı. Bak bir tanesi o tarafa gidiyor. O tarafa mı gideyim, oyuncuya mı çıkayım kalıyor kafada. Bak. Birisi orayı gösteriyor, ona da bakın diyor. Var mı başka?
Devam edelim. Son pozisyonumuz geliyor. Ha, bu pozisyon. <laughs> Senin 2,5'luk hocam.
<laughs>
Ha, burada tabii adrenalin yüksek. Topu vermiyor diyor. Belki yani öyle itmesi görse iyi bir görüntü vermedi ama yapacak.
Hocam iter topçu ya.
İyi, hocam artık yani gelmiş 90 artı 3'tesin.
Yani artık sen... Hocam tabii yani.
Can abiyle şey yapıyorsun. O da vermiyor. Tutuyor elinde böyle. Kızarsın. Ama tabii iyi bir görüntü değil ama kızarsın yani.
Anlattım sana ya. Adam topu niye atıyorsunuz? Atsana lan dedim.
Tabii.
Bana küfür etti adam ya. Ben de ona ettim. Beni attı o kaldı. Hakem yapısına bak.
Küçük müydü hocam? Kaç yaşındaydı?
Beni attı o kaldı.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Ha hocam ya.
Hocam bak. <laughs> Şimdi bu hakem, yani bu hakem kim? Halil Umut Meler.
FIFA hakemimiz.
FIFA hakemimiz şu anda elit.
Üst evet elitte.
Şu anda şu anlatacağım çok net.
Elit 2'de galiba.
Halil Umut Meler geçen sene bu Cüneyt Çakır olayından sonra Cüneyt Çakır ekibi buna sen de bizden ol dediler. Bu dedi ki Cüneyt Çakır ekibi o hani bir olaylar oldu ya şeyler, Cüneyt Çakır ekibi buna sen de bizden ol dediler.
Anlamadım. Ha, geçen o şey döneminde. Evet.
Ben dedi hakemlik yaparım çıkarım dedi. Hiç bu işlere girmem dedi. Ne sizden ne karşı taraftan dedi.
Güzel. Çok güzel.
Ve maçlara çıktı ve sezonda bu çocuk bitirdi. Fakat Mesela Cüneyt Çakır ekibinden şu anda Alper Ulusoy'u verdiler bu maça.
Vara.
Vara verdiler. Şimdi Cüneyt Çakır ekibi bu Alper Ulusoy'u üst düzeye atıp VAR'ın başına getirecekler seneye istiyorlar yani ekip kurup. Yani olduğu gibi kavga var işte. Şimdi size daha enteresan bir şey söyleyeyim. Halil Umut Meler'le Alper Ulusoy konuşmuyorlar.
Hayda.
Hocam konuşmuyorlar, küsler.
Nasıl yani hocam ya? Halil Umut Meler bu maçın hakemi Halil Umut Meler'le VAR'da görev yapan Alper Ulusoy'u,
Vallahi küs. Araları iyi değil. Çünkü Alper Ulusoy Cüneyt Çakır tarafı, o bir taraf. Hocam bunlar gerçek şeyler. Çok net söylüyorum. Daha hala Katar'ı bekliyorlar. Siz Katar'ı beklerseniz treni yakalayamazsınız. Şimendifer olursunuz. Şimendifer. Merakla bekliyorum Katar'da ne olacak o devre arasında. Ama onu da daha ileriye yılbaşına falan alacağız falan demişler.
öyle mi? Daha ben onu duymadım o kısmını, öyle mi? Var mı öyle söylemler?
Öyle dediler. Hocam eski komitenin yazdığı kağıt Merkez Hakem Komitesi'nin resmi defterinde var. Açıklamalı kağıt.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Açıklamalı kağıt.
Bu
Her şeyin açıklaması var. O kağıt açıklanmıyor.
Alper
O kağıdı saklıyorlar. O kağıdı sakladılar. Disiplin takibe falan göndermedi genel sekreter.
iyi de yetkililer alır ister o zaman.
O kağıdı.
Sen haftalardır söylüyorsun.
Evet.
Yani. Kim neyi saklayabilir ki?
Ben de örneği var. Ben de örneği var.
Yani.
Hikaye konuşuyoruz ya. Sen bir şey diyordun dedi.
Halil Umut yok, Alper Ulusoy'u da var için mi? Varın başı için mi?
Evet, evet.
Ha.
Onu hazırlıyor Cüneyt Çakır ekibi. Ya size bazı şeyleri söylüyorum abi. Ya bazı şeyleri ben bilmesem söyler miyim? Bunlar bana geliyor.
İlginçmiş hocam. İlginçmiş. Yani buradan sağlıklı sağlıklı bir iş çıkmaz ki ama bu şekilde.
Daha durun, daha iyi günlerimiz. Hocam yıllarca böyleydi. Yıllarca böyleydi ya.
Evet.